Merhaba. Bu videomuzda web sayfaları için e, sayfanın yüklenme anı ile ilgili e, sayfa yükleniyor e, ibaresinin progress'inin gösterilmesi ile ilgili bir anlatı yapacağım sizlere. Öncelikli olarak e, sayfanızın H T M L, A S P X veya P H P olması önemli değil. Nihayetinde e, saf C S S ve e, JavaScript ve H T M L e, taglarıyla işimizi halledeceğiz. Öncelikle e, header altındaki title, title e, tagının altına ekranda gördüğünüz tagı e, ilave yapalım. Burada e, yükleniyor e, tagının gösterilir pozisyondaki konfigürasyonları, içerisindeki yükleniyor e, GIF dosyasının pozisyonu ve yükleme bittikten sonra da e, loading div tagının tekrardan gizlenmesiyle ilgili üç tane tagımız var. Burada yükleniyor divinin genişliğini ve yüksekliğini yüz yapıyoruz. yüzde yüz yapıyoruz sayfayı tam manasıyla kaplaması için. Left ve top, sol ve üst e, sol ve üst boşluklarını sıfır yapıyoruz. Burada e, transparanlık e, özelliğini, hani arka plan biraz flu olsun derseniz hani bunu e, sıfır nokta bir ila sıfır nokta dokuz arasında, sıfır nokta dokuz arasında bir değer yapabilirsiniz. Arka plan hiç e, gözükmesin diyorsanız bu ibareyi bir yapabilirsiniz. sıfır nokta doksan dokuz yapabilirsiniz. Tam kapatmış olabilir arka planı. sıfır nokta sekiz yapayım. Burada background color e, şu aşamada beyaz pozisyonda. Hani bunu da kendiniz zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Z-index e, panelin en üstte olması için e, düşünülmüş. Hani biraz büyük bir rakam verilmesinde fayda var. Yani bundan daha büyük Z-indexli veri olursa progress'in arkada kalma ihtimali var. Ve resmin e, yükleniyor resminin, GIF'inin diyelim. Ortada olması için de ana container'ın e, text align kısmını center yaptık. Burada e, yüklemenin e, döneceği aşamadaki GIF'i de e, üstten iki yüz piksellik bir boşluk verdik. Nihayetinde resim e, zaten orta pozisyonda olacak. Üstten aşağıya da iki yüz piksellik bir boşluk ayarlamış olduk. Ki en sonda da e, yükleniyor panelinin gizlenmesi için de ayrı bir C S S class'ı burada tasarladık. Loading e, Division Height olarak. Gelelim Body kısmına e, yüklemenin yapıldığı esnada gösterilecek olan nesnemizi de hemen body'nin altına yerleştirdik. Bu seçtiğim kısım e, üstteki aktardığım class, C S S class'larıyla bağlantılı bir divimiz var. Class üstteki class'a bağlı ve içerisinde yüklemenin yapıldığı anda dönecek olan e, GIF var. Hani illa buraya GIF yaz, koymak durumunda da değilsiniz. Hani bir etiket de koyup, label da koyup e, yükleme yapılıyor, lütfen bekleyiniz gibi bir ibare de elbette yapabilirsiniz. Gibi. Akabinde bu body'den sonraki bu divimizin e, bitiminden sonra artık kendi gerçek tasarımınızı buradan aşağıya yapın. Hani gerekli sayfa içeriğini buradan aşağıya koyun. Akabinde yükleme bittikten sonra bir JavaScript kodu ile olay tetiklememiz gerekiyor. Burada window nokta onload olayı sayfanın yüklenme işlemi tamamlandığında tetiklenen bir olay. Bu olaya da e, loading div nesnesinin class name'inin, ki default olarak loading div, yani görünür pozisyonda yükleniyor, imajı falan görünüyor. Class name'ini otomatikman loading div hide'a eşliyoruz. Bu bağlamda otomatikman bu div ekrandan kaybolmuş oluyor. Burada dikkat etmeniz gereken bir husus var. Eğer body tagına siz önceden bir olay atamış iseniz, hani önceden bir fonksiyon atanmış olabilir, bir JavaScript dosyasından da bir fonksiyon atanmış olabilir. Eğer böyle bir pozisyon varsa bu e, kodu, bloğunuzu üstteki fonksiyona bağlamanızda herhangi bir problem yok. Yani buradaki body'yi buradan silmeniz lazım. Yani birinin olması diğerinin çalışmamasını etkilediği için nihayetinde aynı olay, iki olayı iki ayrı yerden e, tetikleme imkanımız yok. Bu çözümle de bu sıkıntınızı aşabilirsiniz. Yani tekillememiz gerekiyor e, olayı. Veya hiç e, kodu buraya yazmadan da body on load olayına da e, şu kodu yazabilir ya da bunu farklı bir fonksiyon yaparak buraya yazabilirsiniz ama hiç karıştırmadan basitçe e, bu şekilde yapılabilir. İçeriğimizde bir tane büyükçe bir B M P dosyası koydum. Hani yükleniyor rahat görebilmemiz için. Ki dediğim gibi buraya içeriğinizi kendiniz koyarsınız. Bir denememizi yapalım. Gördüğünüz gibi sayfa yüklendi ve işlem bitti. Az önceki kısmı bir daha göstereyim size. E, transparan kısmını bir yapalım. F beş tekrardan yapayım. Hani tepkime bu şekilde. Videomuzu burada bitirelim.